Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Uzatmadan videoya geçelim. Blackpink Born Pink konserinde How You Like That şarkısını söylerken Lisa'nın kendi partında kazağına takısı düşüyor. Lisa takısının düştüğünü fark ediyor. Fark edince ilk başta ne yapacağını anlamıyor. Daha sonra kimseye fark ettirmeden takıyı partın sonunda alıyor ve sanki gösterinin bir parçasıymış gibi partın sonunda takıyı atıyor ve devam ediyor. Hadi gelin o videoya bakalım.